Böyle mi yapmak lazım?
Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Karayolu yük taşıyıcılığı ülkemizin ekonomik ve sosyal hayatında önemli bir rol oynamaktadır. Şöyle ki lojistik sektörü sadece malların taşınmasını değil, aynı zamanda ticaretin, üretimin, toplumsal refahın, kültürün ve değerlerin taşınmasına da aracılık eder. Bu bağlamda çok kıymetli bir köprü vazifesi görür. Özellikle nitelikli, donanımlı ve profesyonel sürücüler yetiştirmek, sektörün sürdürülebilir büyümesi ve güvenliği açısından büyük önem taşımaktadır. İşte bu nedenle Karayolu Yük Taşıtı Sürücülüğü Programı'nı Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu programında hayata geçirmek istedik. Ve bugün büyük bir memnuniyetle bu töreni icra ederken hedefimize ulaştığımızı görüyoruz. Kıymetli Hazirun, bu program yalnızca teknik sürüş becerilerini öğretmekle yetinmeyecek, aynı zamanda trafik güvenliğini, çevre bilincini, lojistik yönetiminin nasıl olduğunu ve bir Ayhi şehri Kütahya şehrinde bulunduğumuz için özellikle vurguluyorum, mesleki etik alanlarında kapsamlı bir eğitim sunacaktır.
Buradan yetişecek gençler uzun yıllardır sektörde dile getirilen bir problemin ortadan kalkmasının ilk adımları olacak. Tabii ki mezun olacak, iki sene sonra mezun olacak arkadaşlarımız sektörün bütün problemini çözecek değil. Ama bu güzel bir başarı öyküsü olacak ve ülkemizde diğer M Y O'larda da buna benzer meslek yüksekokulu programları açılarak sektörümüzde çok önemli bir değer üreten sürücü arkadaşlarımızın hem eğitim sürecinde hem yabancı dil sürecinde yetişmesini ve de bu hizmeti sağlayan firmalarımızın hizmet kalitesinin arttırılması adına çok güzel sonuçlar verecek.
Buradan işte en fazla yirmi yirmi beş kişi mezun edeceğiz. Ama Türkiye'nin şoför yaşı şu anda kırk sekiz. Gençler gelmiyor. Dolayısıyla Avrupa'da maaşları söylemeyeyim, Polonya'da falan şoför maaşlarını. Ondan sonra büyük ihtiyaç var ve sektörde temsilcilerle yaptığımız toplantılarda da hepsi biz bu programa sahip çıkıyoruz, gelip ders anlatırız, her zaman bizi çağırın dediler ve mezunlara da talip olduklarını belirttiler.
Türkiye'nin dört bir yanında lojistik, taşımacılık ve karayolu taşımacılığı gibi ki Otosan bunların tamamında var.
E, stratejik öneme sahip olan sektörde görev alacak, sektörün yetişmesine ve katkı sağlayacak bu program yalnızca öğrencilerin değil, sektörün ve dolayısıyla ülke ekonomimizin gelişmesine katkı sağlayacağına gönülden inanıyoruz. Ford Otosan olarak eğitimi desteklemeye, üniversite sanayi işbirliğinin öncülük etmeye ve gençlerimizin yanında olmaya katkı vererek devam edeceğiz.
Şöyle bir bakalım. Bismillah ya Allah. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam.